Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
İşi bizde.
Bugün tekneyle balık avına çıktık. İnşallah rastgele size iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone ve destek olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, oltalarımızı attık. Şu anda bekliyoruz. Bakalım hangimiz daha önce tutacak. Ablam da çay verdi bize.
Bırakayım mı?
Teşekkür ederim. Tamam, bırak abla.
Rica ederim, afiyet olsun.
Çaylarınızı bak, çay servisi de yapıyorum. Vallahi kıymetimi bilin bak. Kıymetimi bilin.
Şekeri.
Abim süpersin.
Heh.
Hayır. Şekere gerek.
Şeker isteyen var mı?
Yok abi. Yok dur şeker.
Şeker istiyor musunuz?
Yok abi şeker.
Oo.
Bir tane, bir tane şeker versen abi sen.
Al bakalım.
Şey, al Cahit. Bir tane al.
Ne çok o şekeri? Çay? Ha.
Tamam boş.
Şeker sever mi ya sağ ol.
Dur sağ ol. Ben sen boş durma da şu şeylerden koyalım.
Kurudu. Oradan bekliyoruz. Ben kurutmuyorum ki direkt.
He?
Kuru diyor musun şeyi?
Vallahi bilmiyorum, kurumayı şey mi diyorsun?
He?
İyi olmaz mı?
Bilmiyorum ki.
O gün bu kuruyor, kurur diyor.
İlk defa biliyoruz işte.
Bayram abi iyi olur mu öyle? Sıkıntı var mı yani?
Gibi de çayımız var. Ablam ellerine sağlık. Bize çay demledi. Antalya tam böyle önümüzde. Her şey güzel. Sanki benim oltaya balık mı geldi? Hemen bakalım. Evet.
Arayayım mı bir daha?
Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu anda.
Yere bakalım.
Toplamamız gerek.
Evet arkadaşlar, heye- heyecan dorukta.
İftar yaptık abi.
Hadi hadi ha maşallah.
Hanginizin balığı o?
Hangimizin balığı bu?
<laughs>
Senindir abi. Ha? Senindir o.
Abi nasıl bir şeysiniz siz ya? Siz sıkıntı mısınız? Nesiniz?
Abi bu Tsubasa'daki Rovaşata gibi oldu.
Kim o? Halil mi? Ne Halil? Ba ba abi bu balığı belişi ortadan bölün.
Ercan.
Abi ortadan bölün. Oltaları tokuşturmuşlar bunlar.
Oğlum belli olmaz.
Abi sen oltanı kaldır.
<laughs> Sen kaldır kimde olduğu bilelim de. Abi abi alttan bir ip daha geliyor. Halil.
Ben, ben ikine de takıldı bir şey bilmem var. Birinizin varsa diyorum.
Sen de bize sen de bize takılırsan şaşma.
Abi, sana da mı geldi?
Geldi.
Hadi maşallah.
Şey herhalde.
O bana, bana da gelmiş. <laughs> Vallahi asılıyor.
Evet arkadaşlar.
Oo, oo maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Lokum mu onlar?
Lokum abi biri.
Oo iyi.
Tuttum. Getir kovanı.
Hani sen mi tut?
Abim. Değil mi ismi Tuncay?
Evet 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 evet.
Bayram abi onu söküver be.
Ben de tuttum.
Oo barbun barbun. İki tane barbun. Aferin.
Ben de ben de ben de tut.
Çok güzel. Sen de çekiyorum bak. Oo aferin.
Geldi mi?
Burada ilk balıklarımızı yakaladık arkadaşlar.
Aa Deniz bak balon geldi.
Evet. Oo, o balon balığı en tehlikeli balık geldi. Kuyruğundan yakalamış vallahi bir de ya.
Ben de tehlikeli balık.
Evet. Balon balığı şişiyor.
Bak bak nasıl tutuyor.
Şişko.
Evet arkadaşlar, kim ne balık çekti ona bakıyoruz. Oo. Rastgele herkese. Evet. Rastgele rastgele rastgele. Oo bana da balık geldi.
Çekeyim mi?
Bak bak. Dur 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 tamam. Dur.
Çekiyor.
Evet arkadaşlar, şansımız açıldı. Hadi bakalım. Rastgele.
Az önce anladın mı balığın geldiğini? Şapkanı bir takalım burada.
Evet. Geliyor. Evet. Bir tane daha barbun.
Barbun mu geldi?
Barbun geldi. Evet arkadaşlar. Balığımız burada. Oo, hem de çok güzel barbun. Böyle yapıyoruz. Hop. Güzel barbun, çok güzel. Yemden yemimizi bağlıyoruz. Oltamızı salıyoruz arkadaşlar.
Evet gençler, nasılsınız? Merhabalar. Keyfiniz nasıl?
Gayet güzel.
Oo. Ertuğrul Bey, o kovayı doldurmuşsun lan sen.
Çek kovayı çek.
Vay mikrop vay.
Var abi.
Şuna bak lan.
Bizimkiler büyük biraz ama
Bir bakayım uygun mu?
Oğlum teknenin iyi yerini bize vermişsin.
ben kesip kesip atıyorum.
Balık buraya geliyor abi.
Ha, sen jumbo almışsın.
Oraya gelmiyor.
Abi sıkıntı mısın? Ben iki tane barbun tuttum lan ben daha.
Abi buraya okul
Bu yemeklik ya, yazık sana ya.
Gel abi sen de bu tarafa.
Vallahi geleyim var ya. Oraya mı gelsin Ertuğrul?
Ki o, ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Dolaşır ya.
Ondan olmaz ya. Yani bu boyda kesemeyiz.
Yo buraya gel.
Oğlum sizin yeminizde mi farklılık var yoksa ya?
Şöyle bıçakla parça parça atıyorum artık.
Dalga geçiyor ya.
Ona olduğu kadar ya ben öyle
Azıcık bir yem versen.
Ben de şey diyorum, gel gel buraya gel.
bıçaklıyorum edebiliyorum.
Bu çok güzel lan ne abi?
Ben çekilirim.
Yakışıklı ne haber? Yok yok hocam ya.
Barbun
Nasıl gidiyor?
İyi.
Oo çok güzel.
Tam boyu onların boyu oluyor.
Tabii Lidakinin arkasına barbun gelince atayım mı der. <laughs>
Şu an balık tutuyoruz. Antalya Döşemealtı'ndan geldik ama balığı hiç tutmasak da Antalya'da olduğumuz için balık bizim işimiz.
Tadı var. Evet.
Sayın, Sayın,
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sayın Ramazan Avşar.
Tut, tut Cahit Bey.
Evet arkadaşlar. Burada balıklarımız, yemlerimiz ve manzaramız. Şu anda burada keyif yapıyoruz. Balık bahane.
Vallahi.